Bu arada çam kozalak macunu geldi. Birini Bedran'a, birini bize. Öksürüğe birebirmiş bu. Size bir sürprizim var. Saçlarımı sıcak çikolataya boyadım. Nasıl olmuş vallahi düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Ben çok beğendim. Eski saç rengim benim bu. Üniversite yıllarında ben bunu kullanıyordum. Bu arada ben bir sürü internetten 3 milyarlık alışveriş yaptım. Kendime kıyafet olsun, şu takılar olsun, üstümdekiler falan filan. Tam göstermek istemiyorum. Sadece şöyle şunları göstersem yeter ama diğerlerini bir kısmı geldi, bir kısmı gelmedi. Onu ayrı özel denemeli bir vlog yapmayı düşünüyorum. Sadece şu üstümdekileri göstermek istiyorum. Bir telefon kılıfı var. Şu yüzükler falan var. Şu crop var. Bir de normal bir tane tayt aldım. Hani evde giyindi ama genelde öyle pantolon tarzı bir şeyler aldım. Mont aldım. Kot ceket aldım. Kazak aldım. Şort falan aldım. Şort takımı aldım. Panduf aldım. Sweat tişört aldım mı? Tamam, Kaya'ya birkaç kıyafet falan aldım. Tulum aldım iki tane, çok güzel. Onlar da var, size göstermek istiyorum ama gelince artık. Onu da yani değil herhalde öbür gün çeken. Çünkü çok tek tek geliyor. Trendyol maalesef böyle. <laughs> Çok büyük alışveriş yaptım. Biraz içime koydu ama neyse. Saçımı da çok beğendim ama. Şurada biraz yeşillik var ama orası tekrar boyarım diye düşünüyorum. Kızlar da kuşlarla oynuyor şu an. Sizi özlemişler. Sizi özlemişler.
Evet.
Bugün Merve'lerle dışarı çıkacağız saat 3 gibi falan. Kaya'yla gideceğiz. Kaya kendi takım elbise alacak. Merve'lerle alışveriş falan yapacak. Oradan da kafeye geçeceğiz. Kaya bizi kafede bırakacak. Sonra eve gelecek vesaire. Bütün günüm...
Anne pati.
Evet, kedi girdi. Şöyle göstereyim. Bugün ne yapıyorsam ediyorsam çekmeye çalışacağım. Umarım acelem yoksa bu arada. Tam kışa döndüm. Bir de artık ruj sürerim koyu renkler. Hani göze makyaj yapmam. Sadece ruj sürerim. Allık sürerim. Bir rimel tamamdır. Bu saça böyle makyaj güzel gidiyor. Aşkım yapma, düşer. Kapat onu aşkım. Hayır. Kafesi açmış şeyi koyuyor. Kediyi koyuyor.
Hayır da.
Tamam hadi gel.
Değil anne.
Hadi kahvaltı edeceğiz. Babamız kahvaltı hazırlıyor. Koş.
Değil.
Bir de ev falan süpürülecek ama <laughs> üşeniyorum. Kahvaltı mı hazırladın? Eline koluna sağlık. Teşekkürler. Bu da tıraş oldu bu arada. Baksanıza yüzünü çizmiş. Ya da bir kadın mı çizdi belli değil.
Kaya, beni seviyor musun? Ne kadar? Ne kadar? Ailemle görüntülü konuştum. Kaynanamı aradım, annemi aradım vesaire falan filan. Annem altlarımı merak etmiş. Bir kısmı geldi, denedim ona. <laughs> Üşenmedim, soyundum, giyindim, ettim falan. Hemen gösterdim. Çok beğendi. Biri birazcık dar oldu. Biraz göbeği belli etti ama diğerleri tam, bir tanesi de bol oldu. Biraz paçaları uzun ama olsun, spor ayakkabıyla da birazcık kestirim bilmiyorum. Ama neyse, ben şimdi ne yapacağım? Şu ortalığı toplayacağım. Kaya uyudu çünkü sözde topluyordu ama uyudu. Bir de video sesini açık bırakmışım sanırım. Sürekli tıt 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 diye ötüyor. <laughs> Şunu alayım, iş yaparken çekmiş olurum. Rahat rahat izlersiniz beni. Bu da böyle içinde, ha burada sporcu. Ay yüzüğüm takıldı. Sütyeni var böyle. Aslında böyle de olabilir ama açık göbeğim var diye böyle bol giyeyim. Boş ver Burcu dedim. Kaya da uyudu garibim. Şimdi işe başlıyoruz.
Süpürdüm, silmem kaldı burayı. Onu sonra silerim. Salonu süpüreceğim ama Kaya yatıyordu, süpürmedim. Ama size ne göstereceğim? Bir dakika şöyle ışığı ayarlayayım. Heh, tamam. Farmasiden şey aldım. C vitamini aldım. İştah kesiyor mu bilmiyorum. Ama içinde çinko, D vitamini, C vitamini hepsi varmış. Portakal aromalı. Tamam annem git sil ıslak mendille. Yatak odasında var. Al ıslak mendil.
Ah, tamamdır. Bayağı iyi. Benim iştahım çok kesti. Ve Kaya hastaydı, onunla toparladı. Bunu da Migros'tan almıştım. Apitera yazıyor zen, propolis, zencefil, tarçın, karanfil, karabiber, limon, takviye edici gıda, bal yoğunluklu diyor. Çocuklar için aldım. Aslında çocuklar için ilaç değil bu arada bu. Boğaz ağrısı, öksürük vesaire olduğunda çocuklara çok iyi geliyor diye. Bu da karınca yumurtası yağı. Normalde küçükken anneme ya da anneanneme sürülmüş. Bacağında hiç kıl yok. Kırık çıkmadan çocuklara genelde sürülürmüş. Sonra bir an kaldırılmış, bir şeyler olmuş. Şimdi tekrar şeyde, rövanşta. Özellikle lazer sonrası sürün ya da ağdadan sonra sürün, tüyü çok azaltıyormuş. Hatta yorumlardan bir tanesini şunu okumuştum. Lazerden çok buna güveniyorum diye. 2 tane aldım bundan. Lazer sonrası kullanacağım. Bunu da Hakan Hakız'dan görmüştüm. Kozalak macunu ilk başta bahsetmiştim zaten. İçinde bir sürü şey var. Zerdeçal, karanfil, kebebiye, beta, glukan, çinko falan. Neyse işte keçi boynuzu tozu, andız pekmezi, nane vesaire. Neyse içinde bir sürü şey var içinde. Kozalak vesaire. Bu yorumları o kadar okudum ki. Normalde internette böyle birinden görüp hemen alacak biri değilim ama yorumlarına baktım. Ve eczanede satılması beni aslında güven olarak verdi. Çünkü eczanede satılan bir şey zarar verecek bir şey olacağını düşünmüyorum açıkçası. Astıma çok iyi geliyormuş. Öksürüğü anında kesiyormuş. Mentolü bir tadı varmış bir kaşık aldığın zaman. Bir de bunu şeker hastalarına özel olan. Bu yeşil kutu şeker hastaları bunu kullanamıyor. Kırmızı kutusu var. Aynı içinde şeker olmayan da şeker hastaları kullanabiliyormuş. Hepsini düzenlemişler. Şurada bir tane teyze var. Kapakta da o fotoğraf var. Dur açabilirsem açamam şu an kapalı. <laughs> Neyse bir kaynama bir bize aldım. Heh, şuna geleceğiz. Çocuklar hasta olduğu zaman farmasi demiş bu. At kestanesi balsamı yazıyor üstünde. Bunu sıcak suda koyduğun zaman ve buharı koklattığın zaman ciğerleri falan burnun açılıyormuş, ciğerleri falan iyi geliyormuş. Hiç denemedim. Sadece arkadaşım önerdi. Ama ben bunu neden aldım diyeceksin. Ağrılara birebir. Geçen ağızdan dişi ağrıdı. Dişi ağrıyan yere sürdüm. Hep dedi anne gel sür, anne gel sür. Bu işe yaradı. Benim geçen boynum tutulmuştu biliyorsunuz. Boynuna Merve yapmıştı. Sürmüştü bundan, bende yoktu o sıra. Üstünü sardım ve ertesi gün boynumun ağrısı geçti. Çok ağrıya birebirmiş. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Daha çok var gelecek bir şey. Ay size beremi de göstermek istiyorum da neyse göstermiyorum. Onu sonra gösteririm. Birazcık dinleneceğim. Şimdi dedim ki tartılayım Burcu dedim. Hani özel gündesin, kilo vermişsindir diye 57,5 çıktım. Çok moralim <laughs> bozuldu. Ama kahvaltı sonrasıydı. Bir de şişlik ödem var. Öyle düşünüyorum. Yani 55'imdir de şu özel gün şu bu falan filan derken aslında kendimi çok kilolu görmüyorum. Çok zayıf da görmüyorum. Sadece sıkıntı şu göbek. Gördünüz mü? Sadece göbek. Bacağım hiç yok zaten. Biraz kamerayı çok çevirdim. Ellerim zaten çok ince. Yani kollarım falan. Ayak bileğim de keza çok ince. Sadece göbek var. Onun için de spor başlayacağım. İnşallah spor salonuna gitmeyi düşünüyorum ama bakalım ne zaman. Ben ne desem hep olmuyor zaten.
Yani bir şeyi de ağzımı açıp söylemek istemiyorum. Salonu süpürürken çekmeyi düşünmüyorum. Bulaşık makinesi boşaltırken bugün çok işi ağırlıklı olsun istemiyorum. Dışarı çıkarken o zaman çekmek istiyorum. Video çok uzun olsun da istemiyorum. Part 2 de yapmak istemiyorum. O yüzden dışarı çıkınca görüşürüz. Yani filtresiz bu arada paylaşıyorum. Ha, bak şurada yeşillik var. Evet, baba horluyor. Kaya şu an horluyor. Ve şu ruju o kadar seviyorum ki. Video editliyorum ama video çok uzun <laughs> oldu. 14 dakika oldu. O yüzden diyorum ki burada kapanışı yapayım. Hem size saçımı göstermiş oldum. Hem biraz evi süpürmüş falan vesaire. Hem de konuşmalı video olsun. Böyle olmuş olsun. Dışarı çıkacağım zaman yeni video başlayayım. Çünkü alışveriş yapacak Merve'ler. Kaya da girecek edecek ne var ne yok. Hepsini çekmem lazım tek tek. O da uzun olacağını düşünüyorum. O yüzden kendinize iyi bakın. Yeni vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.